O yemek yiyor tamam ama şey, yani şahıs eki ro sanki ben gibi o. Bu yüzden biz o yemek yiyor. Bu kadar. Peki Fatma Hanım.
Ben bir soru sormuyorum.
Ben bir soru sormuyorum. Harikasınız. Bu ben ezmi ezmiyorum.
Ezmiyorum.
Sen
Sen ezmiyor, ezmi, ezmiyorsun.
ezmiyorsun.
Sen yüzmüyorsun.
Yüzmüyorsun.
O yüzmüyor.
O.
Biz yüzmüyoruz.
Evet.
O doktor değil. Ee, biz doktor değiliz. Ee, siz doktor değilsiniz.
Şu an. Şimdi, şu an. Ben şimdi ne yapıyorum?
Konuşuyorum.
Dinle. İkisi farklıydı. Hı hı. Dinle. Sekiz. Remziye Hanım. Remziye, Nadia Hanım. Genellikle ben bugün hı hı, çok çalışacağım.
Ee, Suriye'den geldim. Ee, bilgisayar mühendisim. Ee, Türkiye'ye iki, e, iki bin on altıda geldim. Burada e, ilk önce dil öğre-, yani öğrendim. E, sonra e, iş hayatına girdim. Şu an e, asansör fa-, e, fabrikasında, bizim asansör fabrikamız var. E, onunla uğraşıyoruz. <laughs> Evliyim, bir kızım var. E, savaştan dolayı e, gelmek zorunda kaldık. E, geldiğimizde e, dönemedik. E, savaştan dolayı tabii ki. Sonra e, bir, e, zaten bir sene sonra e, evlendim. İş hayata girdik, işleri, iş yerimiz var artık. E, yani o sebeple. İşim yani e, ilk önce tabii ki zor bir şey. E, o ka-, yani nişanlıyken kolay zannettim. Ama birinci, ikinci sene e, zor geçti. Tabii ki farklı e, kültürler, e, farklı düşünceler, farklı diller. E, ama e, çok şükür yani şu an e, gayet iyi e, anlaşıyoruz. Güzel, e, güzel şeyler de var tabii ki. E, şimdi Türkçe e, bize zor gelmedi. E, çünkü biz e, genellikle e, Suriye'de İngilizce bildiğimiz için harfleri biliyorduk. E, buraya gelir gelmez kurslarda başladık. E, genel e, olarak öğrendik. E, tabii ki E, yani çok kolay geçti. Bir sene falan konuşmayı başladım. E, ve evlendikten sonra mecburen daha kolay oldu. Çünkü günlük günlük bir konuşma oluyor. E, Türklerle direkt bir konu, e, diyalog e, kuruyoruz. E, yani bana göre yani kolay ama bilmiyorum yani <laughs> başka öğrenciler için. E, Türkçeyi e, sev, yani Türkçe sevmek e, arttı benim için de. Yani öğrenmek, daha öğrenmek istiyorum. Yani bir seviye değil, ikinci, üçüncü bitirme, bitiremem tabii ki ama e, sev, yani severek e, öğreniyoruz şu an burada. Şimdi biz e, Türkiye'ye geldik, çok şükür e, yabancıya bir yer gelmedik sanki. Yani e, insanlar e, çok sıcakkanlı geldi, e, geldiler bana. E, bizzat e, Türkçe öğrenmeden önce e, çok yardımcı oluyorlar. Yani anlıyorlar bu yabancı, komşular bizzat bunu ben fark ettim. Yabancı işte çok yardım etmeye başladılar bize. E, güzel e, günlerimiz de var. Türkçe öğrendikten sonra e, daha kolay oldu. Çünkü bazen yanlış anlaşılma şeyler oluyor. O mecburen e, şey yapamazsın yani karşı tarafta yanlış anladıysa artık mecburen yanlış bir tepki verecek. Bazen böyle gördük ama en çok e, çok sıcak kanlı bir insanlar, e, sıcakkanlı bir ülke. Bizzat e, yani nereye gidersen yabancı hissetmiyorsun kendini. Sanki benim ülkem, artık alıştım yani vatandaşlığım da var. E, bu e, Türkiye'nin içinde daha hayallerim var. Sadece geçici olarak, yoksa ben bugün buradayım, yarın ben dönmeyi düşünüyorum. Tabii ki insan memleket gibi bir, hayatta bir şey e, memleket gibi yok. Ama burada ikinci memleket oldu artık. Yani biz bu bu ülkeden sanki parça, yani parça olmak istiyoruz. Ee, onun için çabalıyorum yani. Bir şey eklemek istiyorum, yani söylemek istiyorum. Bütün yabancılar da bu ülkede e, Türkçe öğrenmeye e, e, zaman harcasınlar. Hedef olsun. Türkçe bilmeyen tabii söylüyorum. Hedef olsun. E, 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 yani o ülkeden parça olmak için e, ilk yol dil öğrenmek. Dil öğren, öğrenmediğimiz sürece yani zor oluyor iki taraf için. Hem vatandaşlar için hem yabancılar için. E, ve Türkçe bilen insanlar o da daha öğrensinler. Yani öğrenmek bitmesin. Dil olsun, e, iş mi olsun, e, sanat mı olsun. Öğrenmek çok güzel. E, kimse e, oturup evde ben ne yapacağım, ne edeceğim ya da yaşım o kadar oldu bir şey yapamam artık e, ya da e, ben e, beceremeyeceğim diyebilirler. Ama kimse düşünmesin, bu ülkede e, her şeyi yapabilirsin. Yeter ki istek olsun. Yeter ki insan içinden bir istek olsun, her şey yapar.
Ailemle seyredeceğim. Hı hı.